Koleji ve Polis Akademisi'nin kapatılması toplumun güvenliği ve milletin menfaatlerine açıkça aykırıdır.
Çocuklarının geleceği için polis kolejini tercih ettiler. Ancak hükümet ani bir kararla polis kolejini kapatma kararı aldı. Ve o aileler polis kolejinin kapatılmasına karşı seslerini duyurmak için bir araya geldiler.
iki yüz otuz altı öğrenci Danıştay'a açtıkları davayı kazanmalarına rağmen Danıştay kararı hiçe sayılarak polis akademisine alınmamışlardır.
İçişleri Bakanlığı emriyle Emniyet Müdürlüğü üç Haziran'da yönetmelik değişikliğine gitti. Polis Akademisi'ne direkt geçiş hakkı olan polis koleji öğrencilerinin elinden bu hak alındı. Mezuniyetlerine bir hafta kalan üç yüz on altı öğrenciden sadece sekseni mülakatla polis akademisine alındı.
Polis Koleji'nin ve Polis Akademisi'nin kapatılması Türkiye güvenlik tarihinin kara bir lekesi olur. Polis Koleji'ni ve Polis Akademisi'ni kapatanlar da ömür boyu bu kara lekeyi taşımak zorunda kalır. Polis Koleji kapatılamaz.
Aileler Ankara'daki Polis Koleji önünde toplandı. Mağdurlar adına Polis Koleji Mezunları Derneği Başkanı Mustafa Özgen kameralar karşısına geçti.
Hastanelerde doktorlar çalışmıyor, sağlıkçılar kötü bilmem ne deyip hastaneleri kapatıyor musunuz? Orduyu dağıtıyor musunuz? İmamın birisi ahlaksızlık yaptı diye bütün camileri mi kapatıyorsunuz? Yani bu kurumları bu şekilde yıpratıp, e, yerle bir etmek çağ dışıdır.
Polis Koleji'nde öğrencileri okuyan ailelere bir destek de C H P İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal'dan geldi.
Bu polis mensupları on yedi Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonunu namusuyla, edebiyle ortaya çıkarmamış olsalardı bugün bu polislerin hepsi destan yazıyor olacaktı. Bu o haramın bir intikamıdır.
Evlatlarının, yeğenlerinin polis olmasını isteyerek polis kolejine gönderen aileleri, polis kolejinden yine polis olan çevik kuvvetin koruması da dikkat çekti. Polis koleji mağduru aileler eylemlerinin sonunda güvenlik duvarı ören o emniyet mensuplarına teşekkür ederek dağıldı.